Bak konuşamadım. Bunlar niye var değil mi şunlar? Bunlar niye var? doksan beş yaşında Amerika'daydım. <laughs> Once upon a time when I was in you know that man. <laughs> Şimdi Mustafa diye bir arkadaşımla şeye gittik, McDonald's'a gittik. on dördüncü caddeden. Mustafa dedi ki, bakın yemin ediyorum artık ilkellik mi medeniyet mi siz karar verin. Mustafa dedi ki, abi dedi ben bir işeyim geleyim dedi. İyi kardeşim işe dedim. Mustafa gitti geldi hemen, işeyemedim kekeç dedi. Niye dedim? Tuvalet yok da var da bir tuhaf yok dedi. <laughs> Manyak mısın lan dedim. Gel Allah'ını seversen sen de gel dedi bana. Gittim işte W C, water closet, kapıyı açtım, bar kapısı şöyle. Açtım. İki tane lavabo, bölme yok. Hani bölme ayrı. Giren de yapana. Kendin tek başına. Yok. Pisuar, bir tane pisuar var. Erkeklerin işemesi için hanımlar şöyle bir şey sorular var. E ortada bir tane klozet duruyor. Bak ortada ha. Lavabo, klozet şurada. Kapı da şurada bak. Böyle saçma olabilir mi lan? Mustafa dedi. Dedi ki, abi dedi, hadi dedi, karşılıklı işeyek anı olur dedi. Bir karşılıklı işeyek anı olur dedi. İyi kardeşim işeyek dedim. Şimdi ben buraya bu tarafta, Mustafa bu tarafta işiyoruz karşılıklı. O buraya işiyor, ben buraya işiyorum. Birbirine vurduruyoruz. Yuh! Şişleri vurduruyoruz. Şimdi böyle gülüyoruz ama bir yandan da, tamam mı? Ha ha falan diye. Yemin ediyorum öküz Mustafa şom ağzını açtı. Dedi ki, abi dedi hadi üçüncü bir herif gelirse biz böyle dedi. Kardeşim Mustafa'nın lafı bitti. Tuvaletin kapısı açıldı bak. Kapı açıldı kapanmadı. Zenci.
Öküz iki buçuk metre rahat var. Oranlayın ne kadar siz düşünün. Öküz Mustafa hiç olayın farkında değil. Ben korktum. Haddimi de biliyorum. Baş edemem ki heriften. Tam ben fermuarı çekmeden geldi bu. O var işte yani. Bu ne lan yavşak der gibi. Düğme. Kardeşim herif nasıl açıldı şöyle işeyeceğimiş. Anlatmıyorum ki imrenirsiniz, Allah muhafaza, anlatmıyorum.